Duman aldı dağları. Gerisi neydi Erkut? Arkadaşlar, yağmurlu, sisli, puslu bir Karadeniz'den hepinize merhabalar, selamlar, sevgiler olsun. Çok kötü bir hava var. Ben evime gidiyorum. Kuşu altın kafese koymuşlar. Ah vatanım, ah vatanım demiş Erkut. Ben de evim, evim, evim. Ben apartman dairelerinde duramam. Ayağım toprağa basacak. Nasıl hava ya? Bacalar tütüyor. İnsanlar odun yaka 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 odunlar bitti. Kazmaya küreye sıra geldi. Prensesim geldi. Şimdi ona kimlik çıkarmaya gidiyoruz. Sonra ben eve gideceğim. Allah izin verirse cumartesi yine kızıma gideceğim. Burada daha beter. Prensesim gelmiş, prensesim. Babaannesinin aşkı. Dün çok duygusal anlar yaşadım. Hem ağladım, hem sevindim. Bir de baktım pamuk prensesim gelmiş. Arkadaşlar, benim iki oğlum var. Büyük oğlum evlendi, onun da oğlu oldu. Evimizde kız yoktu. Dün bir tanecik prensesim geldi. Babaanne seni çok seviyor prensesim. Bu videolar ona anı olarak kalır. Aziz Allah, ikindi okunuyor. Çarşı başı.
Ben her zaman derim ki ameliyat mı olacaksın diyorum Erkut. Bu havalarda olun. Dışarı çıkılmıyor ya. Yatar dinlenirsin, havalar açtı mı çıkarsın, iyileşirsin. Şimdi Emel de öyle şimdi. Orada oturuyorum, havalar kötü, nasıl olsa dışarı çıkılmıyor. Arkadaşlar bakın burada da yağmıyor. Hacer'cim senin memleketinde yağmıyor Yalıköy'de. Bak görüyor musun, oralarda yağıyor ama Yoroz'da her zaman öyle oluyor. Bakın yollar kupkuru <laughs> ama sis var. Şu evlere bakmış herhalde Alptekin. Dur. Oh çok şükür Allah'ım, bakın arkadaşlar doğa gibisi yok yok. Ne beton yığınlarına bakıyorum, ne apartmanlar, ne hiçbir şey. Yeşil yeşil. Doğayı çok sevdiğimizden bebeğimizin ismini de Doğa koyduk. Dumana bakın arkadaşlar, sis, köyler. İnsanoğlu çürüdük diyor şimdi. Yaz geliyor yandık diyorlar. <laughs> Tuhaf bir insanız yani. Cumartesi sabah bir yine gideceğim bebişimin yanına. Şimdi dünürüm orada. Anne kız bıraktım onları baş başa. Cumartesi dünürüm gidecek. Ben de prensesimin yanına gideceğim şimdi. Evime geldim, şükürler olsun. Sağlık olsun arkadaşlar. Her şey yolu.
Donuyoruz arkadaş, çürüdük. Çürüdük ki çürüdük. Tövbe. Yazında yandık diyoruz. İnsanoğlu böyle işte. Bakın Karadeniz'de sobalar yanıyor desek, kazanlar yanıyor desek kimse belki de inanmaz. Bakın. Sebahat tüttürdü. <laughs> Ne yapsınlar, ne yapsınlar? Soğuk çok. Mayıs'ın bugün 12'si. Yanlış söylemediysem. Mayıs'ın 14'ünde derdi kayınvalidem. Nisan 1 mi oluyor bizim derdi. Bir şey derdi, bak unuttum yine eski ayları. Böyle devam edecek herhalde. Ben geldim ama yarın yine gideceğim. Cumartesi günü, <laughs> yarın cumartesi günü gideceğim. İyi ki havaları bozuk. Güneş vursa duramam orada herhalde. Bu tarafta da durum bu. <laughs> Bacalar tütüyor. Aa, Emre'ye bak, ben yokken bahçe sürülmüş. Fasulyeler dikilmiş. Bakın Aysel abla bahçeyi belletti, kazdırdı. Fasulyeyi de dikti. Hava açık mıydı ki yaptı bu işleri? Aferin Emre'ye. Her taraf bitti. Ay, aynı yayla gibi yağıyor. Tıs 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 tise. Ahmak ıslatan mıymış bunun adı? Oh memleketim. Aynı memleketteyiz ama kuşlara bakın. Ay.
Ötüyorlar diye geldim bu tarafa. Sustular. Odun hala dışarıda. Yağsın, güneş vursun, kurusun dediler. Öyle koymayın. Çünkü arkadaşlar yaş olunca içeride küfleniyor gibi başlıyor sanki çürümeye. Yeşil yeşil oluyor böyle. Küf tutuyor. Eşim evde yalnız kalınca arkadaşlar zaten kendisi yapıp yiyordu. Yine geldim baktım ki ocakta. Cumartesiden beri yokum evde. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. 6 gündür bir hafta diyelim. Geldim baktım ki yemeğe saç kavurma yapmış. Çayını demlemiş, salatasını yapmış. Evi süpürmüş, <laughs> evde pis bırakmıyor. Dedim gelince o evi pis görmeyeyim. Yok diyor, evi süpürüyorum <laughs> diyor. Sağ olsun, o da beni idare ediyor. Ben gelin kızımı, bu bebişciğim sağlıklı büyüsün inşallah. Rabbim hayırlısıyla hayırlısıyla doğdu ya. Kimseyi o darda koymasın Rabbim. Herkes hayırlı, sağlıklı kucağına almayı nasip etsin Rabbim. Arkadaşlar, şimdi bakayım evime, evime ocağıma. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Havanın kötü oluşunu size çektim. Benim kedi yine geldi. Sen bana hoş geldin, mi geldin? Ne istiyorsun? Ne? <laughs> Dur atayım sana bir şey bakayım. Buzdolabında ne var? Dur. Ne? Ya ben de yoktum evde ama. Ben de evden haberim yok ne var diye. Bak sana şunu buldum. Ben de misafir <laughs> geldim. Al küçük parça et atayım sana. Yer misin? Al, al. Al. Heh. Ye bakayım. Aa, öbürü de geldi. Hii. Ama nasıl vereceğim? Hanginiz kaparsınız onu?
Savaş başlayacak eyvah. Yok, atamam daha. İki tane oldunuz. Şimdi birinizi atsam hemen sen yiyeceksin. Yine öbürü dalaşacaksınız. Bak şimdi bile başladınız. <laughs> Annem yok, o gitsin de vereyim. Ya da sen git ona vereyim. Ay. İki tane olunca arkadaşlar biri birilerine saldırıyorlar, birbirlerine. Böyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın inşallah.